Sosyal medya kullanımının artık hayatımızda yüzde yetmiş seksenini kapladığı <laughs> bir dönemde bununla ilişkili hiçbir şey söylememek de çok mümkün değil zaten. Artık çocukların da sosyal medyada yeri aldığını düşünürsek bu alanın bizim hayatımızda ne kadar etkin rol aldığını, sağlıklı ve sağlıksız rol aldığına bir bakmak gerekiyor. Giderek de zamanımızın büyük bir bölümünü daha fazlasıyla buna ayırıyoruz. Şimdi bir boyutuyla baktığımızda evet, zamanımızın ne kadarını işgal ediyor? Bir bu yönüyle değerlendirmek lazım. Yani ben sosyal medyada geçirdiğim zamanda oraya zaman ayırmasam ne yapıyor olurdum diye bir sormak lazım. Çocuklarımla daha mı çok zaman geçirirdim? Eşime dönüp onunla sohbet mi ederdim? Yoksa e, akrabaları çağırıp birlikte bir sohbet mi ederdik? Ya da daha ilmi bir konuyla mı ilgilenirdim? Ya bu soruların cevabını kendimize nasıl veriyoruz? Zamanının büyük bir bölümünü ayırabileceği şeylere rağmen sosyal medyada kalmayı tercih ediyor olması zaten bir sıkıntı olduğunu gösterir. Yani işten gelmişsiniz, oturuyorsunuz, eşiniz sizinle orada iki kelam etmek için bekliyor. Bütün gün sizi beklemiş, sizin için hazırlık yapmış, yemek hazırlamış, bir şey konuşmak istiyor ve siz elinize televiz- telefonu ya da televizyonu <laughs> karşınıza almışsınız. Orada bir şeylere e, odaklanmışsınız. O esnada e, bugün nasıldı, ne yaptın diye bir soru geldiğinde e, iyiydi. Bu kadar. Ondan sonra e, kendi alanına dönüp oraya odaklanıp e, eşiyle ilişkiyi kesmiş olması zaten ilişkilerdeki kopukluk için en çok şu anda gösterilen sebeplerden biri. Boşanma sebebi bile olabiliyor şu anda. Sosyal medyada geçirilen zamanın çokluğu boşanma sebeplerine sebep olabildiğini gördüm. Karşıma bu şekilde çiftler geldi. Artık benimle değil, o telefonuyla evli diyen. Veyahut da işte Instagram'dan çıkmayan bir eşim var. Evde yemek yok ama o Instagram'da bir, bir sürü yemek paylaşıyor. Gittiği yerlerden, ortamlardan fotoğraflar çekip bunların paylaşımını yapıyor. Benimle bir paylaşımı yok gibi cümleler. Veyahut da e, mahrem diye bir şey kalmadı diyor ki bunu gelen e, hastalar da söylüyorlar. Bunu bizler de gözlemliyoruz. Hakikaten sosyal medya e, mahremiyet e, duygusunu yerle bir etmiş durumda. Yani kaldı ki biz evimizin perdesini bile çekeriz ki dışarıdan seyredilmemek için. Yani burada oturduğumuz, e, oturma biçimimiz, yemeğimiz, bu aile içerisinde olup bitenlerin dışarıdan izlenmesini istemeyiz. Ama bunları e, değişik sosyal medya mecralarında sergiliyoruz ve çok Fütursuzca bir sergileme var. Ortamların dışında kendi bedensel özelliklerimizi de ortaya koyar hale geldik. Yani bir teşhircilik de ortaya çıktı. Bunların hepsi birer zarar aslında. Daha önce bizim mahremiyet olarak algıladığımız birçok şey, o e, algılar kayboldu, o değerler kayboldu. Bir sıkıntısı bu. Bir zaman paylaşımı ile ilişkili problem var. Bir bu. İletişim ve ilişki e, problemleri ortaya çıkıyor. Artı e, insanların gıpta damarlarını kabartmak. Yani kıskançlık duygularını çok kabardığını görüyoruz. Bu sosyal medya ile aşırı uğraşan birçok insanda o şuraya gitmiş, bu bunu yapmış, o onunla zaman geçirmiş, benim yanıma hiç uğramadı. Yani fitne <laughs> unsuru olabilecek birçok şeyin sosyal medyada olabildiğini görüyoruz. Bunlar bize tabii sosyal alanda yansıyan sıkıntıları. Bunu genel olarak toplumsal boyuttaki yaşanabilecek sıkıntılarına burada hiç değinmiyorum bile. Bunlar daha çok bireysel problemler diyebiliriz. Bahsettiklerimiz.